Şimdi efendim sık sık gerek Marmara'da gerek Ege bölgesinde veya Akdeniz bölgesinde işte 6 Şubat üzerinden de çok geçmedi zaten. 11 ilimizi kapsayan çok farklı bir deprem, yaklaşık 400 kilometrelik bir alanı kaplayan bir deprem yaşadık biz ve buna hiç hazırlıklı değildik daha doğrusu. Ege şu anda sürekli sallanmaya devam ediyor. Akdeniz bölgesinde işte dün Adana'da yine bir deprem meydana geldi. Bunlar sizce gerçek depremler mi, artçılar mı, yoksa korkmamalı mıyız?
Evet.
Yani Marmara bölgesi adına söylemek gerekirse sizin...
Marmara, anladım.
Buyurun.
Çok güzel bir soru sordunuz. Güzel bir pas oldu gerçek deprem gerçeği anlatmak için. Marmara Denizi, Marmara bölgesi İstanbul anlamında Türkiye'nin deprem açısından en sakin bölgesi. Çünkü o bölgedeki faylar kırılmış. O fayların bir daha kırılması için stres birikmesi gerekir. Şeye geldiğimiz zaman bu 6 Şubat depremlerinde orada herkes Doğu Anadolu fayı gibi nasıl Marmara Denizi'nde kuzey kenardan fay getirerek, orta kenardan fay getirerek olmayan fay üzerine spekülasyon yapılmışsa Doğu Anadolu fayı diyerekten aslında gerçek Doğu Anadolu fayına eklenerek Pazarcık'tan Türkoğlu, Türkoğlu'ndan Düziçi, oradan Osmaniye ve Yumurtalık ve Kıbrıs'a, Kuzey Kıbrıs'a giden bir fay Doğu Anadolu fayı diye yorumlandı ve o fay
Yani o bölgede 4 tane büyük deprem olmuştu. 11 ili kapsayan.
tabii ama benim söylediğim noktaya gelin.
Evet.
Adana'nın tam ortasından geçen, Adana'yı ve İskenderun'un ortasından geçen bir fay çizilmişti. Kaçma tektoniği diye. Mesela Şengör'ün ve John David'in modeline göre bütün jeolog uymuştu. Cetvelle çizilmiş Bingöl'den Kıbrıs'a kuzeyine kadar giden bir fay koyuyorlardı ve eğer o fay Doğu Anadolu fayı diye orası kırılsaydı ne Adana ne de İskenderun kalmazdı. Çok şükür ki olmadı. Ama bizim baştan beri söylediğimiz bir
Ama risk var, öyle değil mi? Risk var mı? Hala hazırda.
elbette var ama anlatacağım. Bizim baştan beri söylediğimiz Pazarcık'tan fay güneye doğru dönecek. Bunu Maraşlar için yaptığımız dergide yazdığımız büyük bir makalede belirttik. Daha deprem olmadan 2020 yılında. Pazarcık'tan güneye dönecek ve oradan Amanos Dağları'nın doğu kenarından güneye doğru inecek ve oradan Antakya'dan Kıbrıs'ın güneyine doğru giden bir hattımız var. Diğeri kuzeyden gelip aslında Pötürge'den Çelikhan'a, Çelikhan'dan devam ederek Doğanşehir ve Elbistan'dan Göksu'na gidecek ikinci kol vardı. Fakat bu depremde birinci kol, yani güneydeki üç deprem oldu. Biri hemen Ölüdeniz fayı Gaziantep'in kenarında ilk büyük deprem oydu. İkincisi karşısında Amik Ovası içinde yer alan Amanos Dağları'ndaki fay normal fay olarak açıldı. Üçüncü deprem şeyden başlıyor, Pazarcık'tan başlayıp Pötürge'ye kadar giden fay kırılmıştı. Bu sabahki deprem. Öğleden sonra bunun zıttı olarak hemen kuzeyinde bir kanadı kıpırdatmış gibiydi. Öbür kanatta ise Malatya ve Elbistan bloğu batıya ve güneye doğru dönerek orada bugün aktif olarak risk taşıyan dün şeyde olan Akçadağ ve Yeşilyurt'ta olan depremler söz konusuydu. Bu fayın bir kanadındaydı. Diğer kanadı ise bu şeyden Kozan'dan Ceyhan'a doğru giden kolda oralara stres yüklendi. Mesela bunlardan üçüncü bir kolda vardı.
Bu efendim stresler kendini yenileyebilir mi acaba?
Antakya'da
Yani bu stresler oluşuyor artı ya da eksi olarak.
tamam. Antakya'daki fay kırılmamıştı. Herkes kırıldı zannediyordu. Oysa o fay kırıldı. Depremler şöyle oluyor. Bir fay üzerinde stres birikiyor. O biriktikten sonra sıkıştırma stresi ve makaslama stresi birbirini dengede tutuyor diyalektik biçimde. Ama makaslama kuvveti onu yendiği zaman sıkıştırmayı deprem oluyor. Ama daha sonra iki kuvvet de fayın uçlarına gidiyor. Mesela fayın uçlarının biri Antakya'ydı. Antakya'da 20 gün sonra 6.4'lük depremle kırdı. Bu yeni bir faydı. Daha sonra Elbistan'da kırılan fay doğuya doğru gitti. Yani Malatya'ya doğru. O da 21 gün sonra orada 5.6'lık depremle Yeşilyurt'taki fayı kırdı. Daha sonra bunun batıya doğru giden kesim Göksu'ndan güneye doğru dönüp işte Kozan'a doğru gitti. Demek ki şu anda bu kırılan fayın ucundaki yerlerde ses var. Mesela dördüncü bir noktada olmalı. O da Pötürge'de ama Pötürge 2020'de kırıldığı için Sivrice'de orada stres olmadı. Ve böyle bir hikaye var. Ege'ye geldiği zaman Ege'de aslında Girit Hendeği Rodos boyunca güneye doğru dönüyor. Saatin tersi yönünde. Yani doğu batıya giderken birdenbire güneybatıya doğru dönmeye başlıyor. Bu güneybatıya doğru yöneliyor. Bu da Batı Anadolu'daki blokların birbirinden ayrılmasını sebep oluyor. Mesela Aydın, Bodrum, Gökova Körfezi açılıyor. Aynı şekilde Aydın Menderes Vadisi açılıyor. Daha sonra Gediz Vadisi açılıyor. İşte bunlar sırayla bunların ucu biri Midilli'deki bir fayı kırdı. Diğeri Sisam'dakini, öbürü Bodrum'dakini ve aşağıya geldi. Burada kırılmayan İzmir Körfezi'ndeki fay var.
Efendim ben tekrar sorumu yenilemek istiyorum. Fayları anlatıyorsunuz, çok güzel. Oradaki...
Ama bu faylar deprem demek hayatım, onu anlatıyorum. Siz de bunu anlamıyorsunuz.
Evet.
Burada her anlattığı fay bir depremin olacağı mı olmayacağı mı anlatıyorum. Evet, soru şimdi soruyu. Senin sorunu çok net sadık olarak anlatıyorum.
Çok teşekkürler.
Ya İzmir'de İzmir'de kuzey-güney gidişli Tuzla fayı var diye arkadaşlar söylüyor. Orada değil ama İzmir Körfezi'nde Foça'da 1709'da, 1739'da, Midilli'de 1772'de ve Narlıdere'de 1119'da ve şeyde ise hemen onun yanında Narlıdere diyorum. Narlıdere'de evet 1688'de depremler oldu. O fay büyük bir depreme dönüşmedi. Bu bahsettiğim Buca'da sürekli bu açılmalı bir deprem var. Gümüldür'de bir deprem var. Ama İzmir'i kuzey-güney gidişli bir yan atımlı fay sistemi yok. Yani bunlar Türkiye'deki bu deprem riskini oluşturan yapılar.
Evet.
Evet.
Şimdi bu bir enerji sıkışmasından bahsediyorsunuz. Artı ya da pozitif hale dönüşebilir mi? Tekrar yaratabilir mi depremleri? Mesela işte bu dünyada hiç eşi benzeri görülmemiş 400 kilometreyi kapsayan 11 ilimizi etkisi altına alan yaklaşık 600 milyon TL'lik bir harap bırakan, yani daha doğrusu ekonomik bir yük bırakan bu depremde tekrar kendini gösterebilir mi acaba? Yani bunu merak ediyorum.
Evet, çok güzel bir soru o. Onu ben de söylüyorum. Burada bu kırılmaları anlatmamın sebebi bir depremde faylar kırıldığı zaman o faylara tekrar girmeyeyim ama onları dinlemiş olmanız lazım. Orada fay kırıldıktan sonra ondaki fay üzerindeki stres vardır. Sıkıştırma stresi ve makaslama stresi, yani makaslama makasla keser gibi, kumaş keser gibi davranış gösteriyor, payı kesiyor. Öbürü de payı itiyor. Bu Arap plakası kuzeye doğru gittiği için Ölüdeniz kıyısından geliyor, kuzeye doğru gidiyor. Ve bu doğuya doğru giderek bizim Ölüdeniz fayı Doğu Anadolu fayına dönüyor. Kuzeydeki ise Anadolu sıkışarak bu sefer batıya doğru, Adana havzasına doğru ilerliyor. Şimdi o kırılmalar bir kere büyük kırılmayla 500 yıldan beri, 400 yıldan beri yapıldıktan sonra burada bunlara çapraz gelen faylarda stres vardır. Ama mesela Bozova fayı gibi. Yani bu anlamda çapraz gelen faylarda stres yüklenmiştir. Ama genel olarak ana yerde kırıldıktan sonra bunun uçlarında, o uçları tarif etmemin sebebi bu. Uçlarındaki faylarda bu stresler oluyor. Bu streslerden biri Yeşilyurt fayı Malatya'da, Elbistan'ın kuzeydoğu ucunda.
Hı hı.
Öbürü Göksun Ceyhan fayı, o Elbistan fayının güneybatı ucunda. Diğeri Pazarcık ve Amanos fayının güneye doğru uzanmasıyla Kırıkhan'dan sonra normal olarak Antakya ve Samandağ fayı kırılarak stres yüklendi. İşte bu biri 20 gün sonra, biri 21 gün sonra kırıldı. Ama daha sonra onlar da henüz 6.4'lük bir depreme, 6.5 depreme ulaşmadığı için oradaki stres boşalmış durumda değil.
Hı hı.
Neredeki stres? Yeşilyurt'ta ve Göksun, Ceyhan hattında.
Hı hı.
Yani bunlar stres, büyük kırılmadan sonra etrafında stres yaratıyor.
Anladım. Peki efendim son bir mesajınızı alayım, reklama döneceğim ama sizi müsait bir zamanınızda buraya davet etmek isterim.
Evet. Evet.
Burada daha geniş bir perspektifte anlatmanızı isterim.
Evet. Bunu, tabii doğru söylüyorsun. Teşekkürler gelip. Yani son mesajımı şunu söylüyorum.
Özellikle 10-17 Ağustos depremine istinaden.
İstanbul'da sürekli tabii 17 Ağustos depreminde 99 yılında deprem olduktan sonra şimdi çok iyi hatırlıyorum. Ben Cumhuriyet Gazetesi'nde fayın kuzeyde değil güneyde diye büyük tam sayfa röportaj yaptığım zaman Şengör onu eleştirerek kendisi de küçük bir röportajı vardı. O röportajda diyordu ki 2 ay içinde büyük kıyamet Bolu'dan Gelibolu'na kadar veya 2 yıl içinde Bolu'dan gelecek büyük kıyamet, yani 1509 depremi.
Evet, ben hatırlıyorum o zaman.
Buna herkes bildi, bütün bilim adamları. Ondan sonra 1166 olmuş İstanbul'dan Gelibolu'na kadar giden en fazla 10 yıl içinde. Ondan sonra geldi şimdi 30 yıl doldu. Ama ondan sonra şimdi diyorlar ki 50 yıl içinde olur. Yani bu anlamda bu çok ciddiye alınacak bir şey değil. EMSC yani European Mediterranean Seismology Center'ı Kuzey Marmara kenar fayında Kuzey Anadolu fayı yok. Çünkü Kuzey Anadolu doğu batı yönüne geliyor. Sonra güneye doğru dönüyor. Ege'nin dönmesi nedeniyle. Kuzey kenara doğru 60 kilometre kuzeye doğru gitmesi mümkün değil fayın. O anlamda bilimsel olduğu iddiası olanlar bilimin son derece dışında morfolojiye bakarak yorumlar yaptılar. Ama bilim bizim baştan beri söylediğimiz Güney Marmara kıyısında, yani Yalova Çınarcık kıyısında 1894'te ve 1999'da kırıldı. Öbürü de Tekirdağ güneyinde 1912'de kırıldı. Bu durumda bir tane kuzeydeki Kumburgaz çukuruna doğru bindiren Kumburgaz sırtının fayı var. Onun dışında Marmara Denizi'nde Kuzey Anadolu'dan dolayı büyük bir risk yok.